Merhaba çocuklar, ben Meral Konaklı. Bugün sizlere çevremizde gördüğümüz doğal ve beşeri unsurları anlatacağım. Doğal ve beşeri unsurlar. İnsanların ve tüm canlıların yaşamlarını sürdürdükleri ortama çevre denir. Çevremize baktığımız zaman hem doğal unsurları hem de beşeri unsurları görebiliriz. Tüm bu unsurların bir amacı vardır ve doğada uyum içinde bulunurlar. Doğal unsurlar. Doğal unsur oluşumunda insanların bir etkisi olmayan doğada hazır bulduğumuz unsurlara doğal unsur denir. Görsellerde de deniz ve peri bacalarını görebiliyoruz. Doğal unsurlar dünya var olduğundan bu yana güneşin, rüzgarın, yağışların, depremlerin etkisiyle şekil değişikliğine uğrayarak oluşan unsurlardır. Çevremizde gördüğümüz deniz, ada, yarımada, ova, plato, vadi, körfez, koy, göl, şelale, toprak, bitki, hayvan, peri bacaları, ormanlar, dağlar, Ağrı Dağı, Uludağ, İstanbul Boğazı, Pamukkale travertenleri, çöller doğal unsurlardır. Görsellerde de bu doğal unsurları görebiliyoruz. Doğal unsurların bazılarını tanımlarını yapalım. Deniz, okyanuslarla bağlantısı olan büyük su kütlesidir. Ada, dört tarafı sularla çevrili kara parçasıdır. Yarımada, üç tarafı denizlerle kaplı, sadece tek tarafından karaya bağlı olan toprak parçasıdır. Göl ise dört tarafı karayla çevrili olan sulardır. Ova, dağların arasındaki geniş düzlüklerdir. Vadi, dağların arasında sürekli inişi bulunan, içinde akarsuların aktığı uzun çukurlardır. Platoya yaylada deriz. Dağların tepesindeki geniş düzlüklerdir. Körfez, deniz veya okyanusun kara içerisine sokulmuş parçasıdır. Koy ise körfezin küçüğüdür.
Etkinliklerle öğrendiklerimizi pekiştirelim. Doğal unsurlar demiştik. Üç tarafı denizlerle kaplı, bir tarafından karaya bağlı olan toprak parçası yarımadadır. Dağların tepesindeki geniş düzlükler plato, yayla denir. Deniz veya okyanusun kara içerisine sokulmuş parçası körfez, dağların arasında sürekli inişi bulunan ve akarsuların aktığı uzun çukurlara da vadi denir. Beşeri unsurlar. Beşeri unsur, insanlar ihtiyaçlarını karşılamak için doğadan da yararlanarak, doğayı değiştirerek ortaya çıkarmış oldukları ürün ve yapılara beşeri unsur denir. Beşeri unsurlar insan etkisiyle oluşmuştur. Evler, işyerleri, okullar, binalar, fabrikalar, yollar, köprüler, tüneller, barajlar, havaalanları, tarlalar, bahçeler, bağlar, seralar, tarihi eserler gibi yapılar birer beşeri unsurdur. Aşağıdaki görsellerde işaretli olanlar beşeri unsurlardır. Bunlar havalanı, tarihi eserlerimiz, tren, çocuk parkları, tünel, binalar ve köprülerdir. Doğal ve beşeri unsurları koruyalım. İnsanlar doğal unsurları kullanırken doğal ortamı hızla değiştirmektedirler. Bu değişim bazen doğal dengeyi olumsuz etkilemektedir. Doğal dengenin bozulmaması için çevreyi korumalı ve doğal kaynakları bilinçli kullanmalıyız. Doğal çevreyi korumak için elimizden geleni yapmalı ve dikkatli davranmalıyız. Ayrıca doğayı korumak için çok fazla beşeri unsurlar üretmemeliyiz. Çünkü hem hayvanlar ve bitkiler hem de insanların sağlıklı bir şekilde yaşayabilmesi için doğal çevre çok önemlidir.
Şimdi etkinliklerle tekrardan öğrendiklerimizi pekiştirelim. Aşağıdakilerden hangileri doğal unsurdur diyor. İşaretli olarak gördüğümüz şelale, dağ, peri bacaları, göl birer doğal unsurdur. Kendimizi değerlendirelim, öğrendiklerimizi kontrol edelim. Aşağıda verilen doğal ve beşeri unsurların uygun olan tabloya yazarak sınıflandıralım. Karışık olarak verilmiş doğal ve beşeri unsurlar bulunmaktadır. Bunların bazılarını örnekteki gibi ben yazdım. Şelale, göl, peri bacaları, Pamukkale travertenler doğal unsurlardır. Beşeri unsurlar, kervansaraylar, havaalanı, köprü, tünel, stat gibi diğerlerini de sizlerden yazmanızı rica ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.